Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir sütlü tatlı yapacağız. Sütlü tatlıları çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Hem de o kadar kolay ki bir muhallebi hazırlayacağız ama iki tane katmana dönüşecek. Böyle üstü karamelli, altı çikolatalı. Şöyle kaşığı daldıracağız üstten karameli, altından çikolataya. Of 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 of. İki lezzetin birbirine geçtiğini düşünün. Karamel ve çikolata aşkı. Daha fazla anlatamayacağım. Hemen yapayım ki siz de benimle bu lezzeti paylaşın.
Bir su bardağı şekeri önce karamel haline getireceğiz. Kısık ateşte şöyle güzelce karamelize olmasını bekleyeceğim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. İşte gördüğünüz gibi karamel olmaya başladı yanlardan şöyle. Ortaya doğru topluyorum ve bütün şekerin erimesini bekliyorum. İşte şeker bir güzel eridi ve karamelize oldu. Şimdi üzerine iki yüz mililitre bir paket sıvı krema ilave ediyorum. Şeker sıcak, krema soğuk olduğu için şöyle bakın patır patır patlıyor. Aman bu sırada dikkat edin, elinize sıçramasın. Şekerler de donacaktır çünkü krema soğuk dediğim gibi. Ama şimdi krema da ısınınca şekerler tekrar eriyecek, hiçbir sorun kalmayacak. Şöyle çırpalım. Bakın şekerler erimeye başladı bile. dört su bardağı yani sekiz yüz mililitre de süt ilave ediyorum. Şimdi artık bir muhallebi kıvamına getireceğiz. Muhallebi malzemelerini koyuyoruz. dört yemek kaşığı nişastam var. Biraz şöyle sütle nişastayı önceden eritiyorum. Çünkü topaklanma yapmasın diye. Şöyle karıştırıyorum. Biraz daha süt ilave edeceğim. Yani nişasta eriyene kadar süt koyacağım. altı yedi yemek kaşığı kadar bir şey olacaktır. Bakın gayet güzel nişasta eridi. Şimdi nişastayı da ilave ediyorum ve sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. İşte pudingim hazır. Bakın gayet güzel. Çok katı kıvamlı değil. Şimdi bunu ikiye ayıracağım. Yani yarısından biraz fazlasını başka bir kaseye alıyorum. Yani yarısı karamelli, yarısı çikolatalı olacak. Ama çikolatalı kısmı ayrı bir şekilde pişirmemize hiç gerek yok. Şöyle seksen gram yani bir paket bitter çikolatayı yapmış olduğum karamelli muhallebime ekliyorum. Bir paket de vanilya koyuyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Zaten muhallebinin sıcaklığıyla çikolata bir güzel eriyor. Aynı anda iki farklı muhallebi puding yapmış gibi oluyorum. Ama tek muhallebi yapıyoruz. Çok kolay bu yüzden.
İşte çikolatalı kısmı da oldu. Şimdi servis kaplarımı alacağım. İstediğiniz böyle muhallebi kaplarını alabilirsiniz. Yarısına kadar çikolatalı karamelliden koyacağım. Üstüne de karamelliyi koyacağım. Ve böylece çift renk muhallebim hazır olmuş olacak. Çift renk sütlü tatlım. Şöyle karamelliyi de üzerine koyalım. İşte iki katman iki lezzet. Şimdi oda sıcaklığında bekleteceğim. Sonra da buzdolabında bir güzel soğutacağım. İşte karamelli çikolatalı sütlü tatlımız hazır. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Buzdolabında da gayet güzel soğudu. Şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. O kremamsı böyle dokusuyla üstte karamelli tat, altta çikolatalı. Of, o kadar lezzetli ki üzerine biraz da karamelli şeker koydum. Bakar mısınız şunun dokusuna? İki katman, iki lezzet, karamelli çikolatalı sütlü tatlı.
İşte gördüğünüz gibi anlattığım kadar varmış değil mi? Yapın, tadın, lütfen yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.